Hızlıca size IntelliJ I D E'yi kullanarak geliştirdiğim Java projesini nasıl masaüstü uygulaması haline getireceğiz, hemen onu anlatacağım. Buradan run ederek çalıştırabiliyoruz biliyorsunuz. Bir görelim bunu da. Proje çalışsın. Evet, çalıştı herhalde. Evet. Projemiz çalıştı. Veri tabanına bağlandı. Onu da görüyoruz. Verileri çekti çünkü. Tamam. Projemiz e, run edince çalışıyor ve biz bunu masaüstü uygulaması haline getirmeye çalışacağız hep beraber. Şimdi buradan file dosyasına geliyoruz. File dosyasından sonra da e, Project Structure butonuna tıklıyoruz. O tıkladıktan sonra da şuradan e, Artifact kısmına geliyoruz. Ben daha önceden yaptığım için burada gelmiş. Silin. E, buradan tekrardan yapmak için artıya basıyoruz. Artıdan sonra jar, jar dosyası, e, jar olarak seçiyoruz. Sonra from module with dependencies tıkladıktan sonra burada main class'ımızı istiyor. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Bu projeyi çalıştırırken e, hangi dosya ile, hangi class ile çalışmaya başlayacak odur. Ben main class'ı ile bütün her şeyi main class'ı ile yaptığım için buradan main class'ını seçeceğiz şimdi. Şuraya tıkladıktan sonra büyük ihtimalle göreceğiz. Evet, geldi. Bunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şuradan OK diyoruz. OK'ledikten sonra böyle ufak bilgiler geldi. Burada e, MySQL Connector dosyasından bahsediyor. Veri tabanına bağladığım e, MySQL e, kütüphanesi. Ondan sonra burada dosyalar falan var. Neyse. Buradan sonra e, apply, sonra da OK dedikten sonra bu ilk adımımızı tamamladık. Şimdi ikinci adımda, ikinci adım build işlemi. Bu build işlemini gerçekleştirirken şurada build artifact kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada bir aksiyon kısmı geldi. Aksiyon kısmında da build dedikten sonra bize bir çıktı olarak gelecek. Dosyalar oluşturuluyor ve oluşturuldu. O dosyamız şurada meta inf diye bir klasör oluştu. Şimdi gelelim dosya yapımıza. Oradan da out. Production bizim o şuradan run ederken oluşturduğu klasör. O değil. Biz artifact kısmına giriyoruz. Girdikten sonra da e, şurada rent-a-car jar diye bir dosya var. O dosya içerisinde şöyle bir proje. Bu projeyi tıkladığımız zaman şöyle projemiz çalıştı ve veri tabanına da bağlandı sağlıklı bir şekilde. Şimdi buraya e, bir Giriş yapalım bakalım girecek mi? üç yüz altmış diyelim. Şifremiz bir iki üçtü. Şuradan da şirket kısmına geliyoruz ve giriş yap diyoruz. Giriş yaptıktan sonra da bu şekilde verilerimizi çektik. Şimdi şurada rezerve edilmiş araçlar falan hepsini sağlıklı bir şekilde görebiliyoruz. Sayfayı yenileme işlemi gerçekleşiyor vesaire. Buradan yeni araç ekleme özelliği falan var. Tamam, projemiz çalışıyor. Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim şey bu kadardı. Şimdi bunu şöyle masa üstüne falan alalım. Ondan sonra şu projemizi bir kapatalım. Sonra başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yani projemiz bu şekilde çalışıyor. Herhangi bir proje açık olmadığı halde de bu şekilde çalışıyor. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Bunu, bu jar dosyasını alıp e, Windows işletim sistemli bir bilgisayara atıp bakalım, bakalım e, orada da bu şekilde projemiz çalışacak mı? Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. E, Windows bilgisayarda da çalışıyor mu çalışmıyor mu tam olarak emin değilim. Eğer çalışırsa videonun altına bunu belirteceğim sizlere. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.